Hepinize merhaba dostlar, ben Mamiş. Evet, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte neden gittiğimi ve nasıl geri dönün arkadaşlar, neden gittiğimi bugün sizlere anlatıyoruz. İlk öncelikle bir intromuz gelsin, sonrasında videoya başlayalım. Evet, neden geri dönmediğimiz bugün sizlere anlatıyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu kanalda tam dört tane video var. Birincisi D S tepki. E, yani saymak istemiyorum yani. dört tane bilgisayarda çektiğim videom var arkadaşlar. Ama birkaç aydır atmadığımı bugün sizlere anlatıyorum. Atmamamın sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz ben laptop kullanıyorum. Bu yüzden ya bir bir dakika şunu bir tamam. Gençler tamam, şimdi anlatıyorum. Evet, biliyorsunuz ki ben laptop kullanıyorum. Laptopta kullandığım için arkadaşlar ekran genellikle çok sallanıyor. Bu arada arkadaşlar ilk videomda garip garip hareketler yaptığımı bilmiyorsanız sanırım ben o zaman hastaydım. Boğazım ağrıyordu ya da başım ağrıyordu. Ya bunun boğazımın ağrımasını bilmiyordum ama yani şimdi öğrenmiştim. Zaten başımın ağrıdığı her gün var. Zaten arada bir geliyor başımın ağrısı. Yani arkadaşlar sonrasında ne oluyor? E tabii ki de video atamadım. Şimdi en çok önemli kısım. Neden video atmaya başladım bu laptopta? Şimdi arkadaşlar laptopta neden video atıyorum? Çünkü arkadaşlar her YouTuber laptoptan çekiyor değil. Ha, bazıları laptop, bazıları ise bilgisayardan çekiyordu. Ben de bir laptopumuz var. Dedim ulan belki birkaç ke- belki diyeyim ulan belki bir video çekeyim dedim. Video çekeceğiz. Dedik, video çektim. E, en fazla dört tane video çektim diye hatırlıyorum. Ama arkadaşlar lakin hemen bir olay oldu. Şimdi neden video atmadığımı buraya geliyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben de laptop kullandığım için ekran kolayca kırılabilir oluyor. Diğer bilgisayar yani mesela iki tane mesela iki monitör de kırılmıyor bilgisayar bari arada kırılıyor. Klavye de kırılıyor. Şeyler falan da kırılır işte. Ama bizim laptopta camı kırıldı ve sonrasında ondan video atamadım. Ve evet, nasıl geri video atacaksın? Evet arkadaşlar, en önemli yer. Neden geri geri video atacağım? Büyük değil, küçük bir ihtimal geri döneceğim. Tabi o zaman on iki yaşıma gelirim. Siz şu an bu videoyu iki bin yirmi beşte izleyeceksiniz ama ben ama siz şu anda bugün ben şu anda bu videoyu e, editledikten sonra Atacağım arkadaşlar. O zaman ben on iki yaşıma gelirim. on iki yaşımda yirmi Ağustos sanırım, yirmi Ağustos iki bin yirmi altıda sanırım ben doğum günüm arkadaşlar. Yani o yüzden yani bir tane banka hesabım olacak. Onda da arkadaşlar ne oluyor? Tabii ki de e, yani banka hesabım olduğunda, bir sürü param olduğunda ilk iş bilgisayar alacağım ama çok ama çok diyeyim, ne diyeyim işte çok yani çok güzel bir performans taşıyan bir e, bilgisayar alacağım. Onda arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de yeni videolarım devam edecek. Ama lakin bu kanala nasıl giriş yapacağım? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben genellikle e-posta şifrelerimi bilmediğim için bu kanala şu an giriş yapamıyorum. Yani bu kanala şu an annemin telefon, şu anda bu telefondan sizlere video çekiyorum demektir. Ama lakin sizlere söyleyeyim ki arkadaşlar şu anda gelecek mi? Hayır. Ama büyük bir ihtimal gelmesini biliyorum. Yani o yüzden her an geri dönebilirim. Siz rahat olun, bekleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olduysanız sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.